Arkadaşlar selam, merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Çoğunuz bilmiyordur. Ben Kanada'ya taşındım Türkiye'den. Yaklaşık 6 ay önce. Ve video atamıyordum. Video atmak için henüz süre bulabildim. Bu arada videoları editlemeyeceğim yani. Edit yaptırmayacağım ya da yapmayacağım. Durdurup durdurup şey yapacağım. <laughs> Adamın arabasına bak. Ne güzel. Buraya da yaz geldi bu arada. Vancouver'dayım ben. En batı oluyor. Şimdi birkaç şey konuşmak istiyorum. İlk önce Türkiye'de fikir özgürlüğü kesinlikle dünden sonra kalmadı. Yani bu kesin artık. O yüzden Türkiye borsasına sakın yatırım yapmayın. Yani bence yapmayın. Kar getirebilir. Eğer ki devlete güveniyorsanız yapmanız mantıklı. Asla güvenmiyorum ben. O yüzden de yapmayacağım. Satışlar yaptım. <clears throat> Dünkü kararlardan sonra. Burası da bizim park. Baksana. Devletin parkı. 2-3 tane futbol sahası var. <laughs> Şuradan geçelim. Bugün de çalışıyorum ama çok güzel günmüş. Rüzgarlı biraz ama. <clears throat> Ha, ne anlatıyordum? Ha, artık yatırım yapmayacağım Türkiye'ye. Daha çok ABD borsalarında büyük fırsat görüyorum. Starbucks'ta, Tesla'da, Apple'da birazcık. O tarz güçlü şeyler istiyorum. Artık güçlü hisselere geçtim. Zaten uzun zamandır öyle değil mi? Şuraya baksanıza. Burası bisiklet yolu böyle. Zaten buranın hepsi bisiklet yolu. Her yer bisiklet falan. Böyle sıkıntı şey yapmıyorlar. Türkiye gibi değil. Ha, kargaya bak. Eldiveni almış eline. <laughs> Şerefsiz. Güzel ya bu park. Beğeniyorum burayı. Şuraya çöp atmaya geldim bu arada. Bir saniye. Geldim geri. Bu arada burası şey. Şurada arabalar durmuş. Burası şey. Vancouver'ın orta halli mahallelerinden biri. Yani zengin değil burası asla. Burada her insan yaşayabilir, öyle düşünün. Çevreyi biraz göstermek istiyorum çünkü çok güzel olmaya başladı. Bu arada şeydeyken kışın çok kar yağmıyor buraya ama her gün yağmur var. Her gün gri burası.
Şurada adam çimlerini mi biçtiriyor? Yok. Bu arada bir iş fikrim var. Yakında bir minibüs alacağım. Hatta şurada gördüm. Bakın şu beyaz olan. Onun gibi bir minibüs alıp araba detailingi yapacağım. Yani oto detailing. Ya bir arabanın temizlenmesi sadece 2 saat sürüyor maksimum. Bazen zorlu arabalar olabilir ama şöyle. Gerçekten mahalle yanıyor ya. Çok güzel oldu buralar. Hele de çiçeklerden sonra falan. Aa, şöyle bir minibüs alacağım. Bu arada Kanada'da su bedava. İçme suyu da bedava. Kullanma suyu da bedava. Ne bileyim. Zaten kullandığımız şebeke suyunu içebiliyoruz ve çok kaliteli. Şunun gibi bir makine alacağım. Şöyle. Arabaları yıkayacağım içlerine falan. Bir araba 500 dolar veriyor. Az önce bahsedemedim galiba. Şu kırmızı da benim araba. Şeytan. Bir araba 500 dolar veriyor. Buranın asgari ücreti saatlik 16.75. İşte 40 saatten hesaplarsak bilmiyorum ki 2700 mü? 2700'ün üstü falan işte tax'ten sonra, vergiden sonra. Şöyle evlere bakın. Bu işi yapmayı düşünüyorum. Büyük geliri var. Örnek veriyorum. Buradaki en lüks araç. Şuradaki Lexus gördüm. Şuradaki Lexus mesela 66 bin dolar galiba sıfırı. Bu arada bu bahsettiğim dolarların hiçbiri Amerikan doları değil. Kanada doları daha düşük. Hatta Amerikan <laughs> dolarına göre bayağı düşük. 23,5 TL falan 1 dolar. Mesela bu arabanın aylık ödemesi 800 dolar falan. Burada 2 haftalık ödeniyor. Bi-weekly deniyor. Ama aylık seçeneği de var. 800 mesela şunlar falan çok ucuz. İşte kazancımın elde edebilecek alım gücünü örneklendirmeye çalışıyorum. Yani cümleyi tam kuramadım. İngilizce düşündüm. Böyle bir araba. Mesela böyle bir arabanın temizliği 500 dolar. Zaten adam çok temiz bakıyor belli ki. Baksana jantlara. 500 dolar bu iç dış. Adamın evinin önüne gidiyorsun. Bahçesinden suyunu takıyorsun kompresör makinana. Zaten su çok önemli değil. Dış her türlü yıkanıyor da iç önemli.
Böyle bir iş fikrim var. Yani günlük 500 dolardan bir araba bile yapsan. Tabii ilk başta asla böyle olmayacağını biliyorum. Ama bir çevre oluşturduktan sonra güzel işler yapılır yani. Güzel paralar kazanılır. Bura bizim sokak. Burada bu arada sokaklar 2 kilometre falan sanırım. Baksana. Çok büyük. Burası kurallar ülkesi. Ondan da bahsedeyim. Bakın. Bu arabaların hepsi o tarafa bakıyor. Onların da hepsi bu tarafa bakıyor. Çünkü yasa var. Buraya mesela böyle ucunu, burnunu buraya koyamazsın. Bu tarafa bakmak zorundasın. Cezası var. Komşular şikayet ettiği an hemen ceza yiyorsun. Araba alım gücü olarak burası dünyanın en ucuz yerlerinden biri. Kredi skoruna çok bakılmaksızın bile araba alanlar duydum. Sıfır. Direkt Türkiye'den gelir gelmez almışlar. Başka? Steam'e gelelim. Steam'de de açıkçası çok büyük umutlarım var. Yani uzun vadede çok yükseleceğini düşünüyorum her şeyin. Maksimum bir büyük crash bekliyorum. Ondan sonrası hep şey. Counter Strike oynamıyorum ama Counter Strike'ın yaklaşık 6 bu yazdan sonra oturacağını düşünüyorum ve Çin'de gambling yasaklanması diye bir şey var. Onu duymuşsunuzdur. Yani Çin'de artık kasalar açılamayacakmış. Yani Fransa'daki gibi X-ray ile açılıyordu ya. Öyle açılacakmış. Bizim mahalleyi gösteriyorum sürekli. O yüzden bir pazar durgun. Biraz da düştü. Yani bunun nedenleri bunlar. Ama Steam uzun vadede bence çok kazandıracak. Çünkü Counter Strike'ın öleceğini asla düşünmüyorum. Ve Çin'de bence daha fazla oyuncuya ulaşacak. Zaten şöyle söyleyeyim, bu arabaların hepsi de, çoğu arabanın sahibi de Asyalı yani Çin, ne bileyim Tayland. Çinliler zengin. Onu söyleyeyim. Buradaki Asyalılar çoğu zengin. Çin'den parayı getirip yaşıyorlar buralarda.
Böyle evlerde falan. Hatta ben <laughs> şu an size küçük örnek veriyorum. Yani bu evler değil de Richmond diye bir yer var. Burada bir şehir. O da hemen bana 10 kilometre. Orada mesela evler çok büyük ve çok pahalı. Ama Asyalılar yaşıyor. İşte Asyalılar, bir yatırımda Asyalılar varsa her zaman doğru yolda olduğunuzu görebilirsiniz. Eğer ki manipülasyon yoksa o yatırımda. Geri dönelim. Yani ne demek istiyorum? Eğer ki Asyalılar bir hisseyi manipüle etmek istemeyip gerçekten yatırım yapıyorlarsa, ki öyle yapıyorlar, genelde o hisse size çok kazandırır. Asyalılarda çok büyük para var. Yani dünyanın gerçekten merkezi Çin olma yönünde gidiyor. Tabii Amerika izin verirse. Yani Amerika'nın da artık izinlik bir şey kalmadı da işte böyle Orta Doğu'da savaş çıkartıp ekonomileri şey yapıyor. Batırmaya çalışıyor. Yani kendi ekonomisini güçlendirmeye çalışıyor. Zaten şu an güçlü. Enflasyon düştü. Şimdi para basımından sonra uçacak ekonomileri. Bu arada buranın yıllık enflasyonu 2,83 şu an. Sanırım pandemide 8 civarına çıkmış. Ya burada çok büyük işsizlik var, onu söyleyeyim. Yani Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de ne bileyim housekeeping bulursun, bulaşıkçılık bulursun. Burada onlar bile bulunmuyor. Şu an işsizlik çok yüksek. Ama düzelecek elbette. Her zaman böyle olmayacak. Ben çalışıyorum bu arada. İyi bir yerde cookluk yapıyorum. Yani aşçılık yapıyorum. Ve kazanç da fena değil. Söylemek istemiyorum ama iyi kazanç. Arabamıza gidelim. Arabamızın da yan aynaları kırıktı aldığımda. 5 ay önce aldım. Yaz gelince de bantlar falan gevşedi. Onları yakında değiştireceğim. Aslında değiştirmeme nedenim de şey istiyorum. Yeni bir araba almak istiyorum. O yüzden de değiştirmek istemiyorum aslında. Ama bakacağız. İşte Steam'de şu anda Recoil Case topluyorum. Night and Dream Case topluyorum. Sonra Stockholm ve Antwerp kapsülleri ve Stockholm patch pack'ler topluyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Envanterimi bayağı yükselttim aslında sizin haberiniz yokken. Yaklaşık 5000 dolarlık daha ekleme yapmışımdır bu yıl. Ve işte çok uzun vadede çok güzel şeyler bekliyorum. Bakalım. Bu da Vancouver Canucks bayrağı. Yanında da Kanada bayrağı. Bu buz hokeyi sanırım. Burada buz hokeyi takımı var bir tane. Onun destekçileri. Başka aslında sürekli video atmaya başlayacağım yakında. Biraz yoğun çalışıyorum bu ara. Yani yoruluyoruz. Bu arada yani sadece cook olarak falan bakmayın. Bizim restoranda her şey eşit. Yani bir gün dishwash da yapıyorsun. Bir gün nasıl diyeyim, fritöz mü? Fritöz, deep fried yapıyorsun işte, fritöz. Kızartma yapıyorsun. Bir gün salata yapıyorsun. Bir gün et. Bir gün ne bileyim garlic noodle'lar falan var. İşte o da fried section. Yani paylaşımlı bir yer. Çok aynı işi yapmıyorsun ama hepsini birden yapınca işte her gün, şey her gün diyorum, haftada bir gün. Zaten dishwash'tan sonra <laughs> genelde çok yoruluyorsun. Çünkü çok hızlı olman gerekiyor. Ben de hızlı olmaya çalışıyorum. Of. Buradaki hizmet sektörünün çoğu Hindistanlıların elinde. Hindistanlıları seviyorum. Yani ırkçı falan değilim asla. Çünkü ırkçılık yapıyorlar genelde. Ama Hindistanlılar olması kesin, yani insanlarla şey yapıyorum. Yan yana çalışıyorum ve çok iyi insanlar ve çok yardımseverler. Yani genelde bana denk gelenler öyle de şöyle söyleyeyim. O insanlar olmasa buranın hizmet sektörü direkt çöker. Yani bütün restoranlarda onlar var. O yüzden çok saygı duyuyorum onlara. Benim yaşadığım bölgede çok Türk yok. Sanırım Vancouver area'da 10.000 Türk var sanırım. Bilmiyorum rakamları ama çok az Türk var. Zaten ben açıkçası yani Türk derken Türkiye'li demek istiyorum. Türk ırkından bahsetmiyorum. Çünkü insanları yani bir Kürt de Türk olamaz. Anlatabiliyor muyum? Ya ben hayata böyle bakıyorum. Onlar Türkiye'liler. Ya ben Türkiye'li kavramına asla karşı değilim. Her zaman da savunacağım. Çünkü Türkiye'de Kürtler var, Türkler var, Çerkezler var, ne bileyim Romanlar var. O yüzden bütün azınlıklar Türk değildir. Yani bunun anlaşılması için söylüyorum. Yani beni takip ederken bunu bilin.
Çünkü benim bu düşünceme karşıysanız benim diğer yapacağım düşünce, yani düşündüğüm yatırım stratejilerime falan da karşısınızdır. Çünkü ben hayata hep bu tarz bakıyorum. Analitik. Ah, neyse, çok siyaset konuşma. Bu arada siyaset konuşacağım bundan sonra. Çünkü daha özgür bir ortamdayım. Zaten ben, bilmeyenleriniz varsa uluslararası ilişkiler mezunuyum. Yani siyaset hakkında iyi bilgim var. Kendimi çok geliştirdim o konuda. Bunu ego yapmak için söylemiyorum yani. Bazı insanlar şey yapıyorlar ya, okuyorlar ama hiçbir şey öğrenemiyorlar. O yüzden söyledim. Başka sürekli video atmaya başlayacağım. Gezdiğim yerleri falan off günlerimde çekeceğim. Mesela sanırım yarından sonra 2 gün ya da 3 gün off'um ya da 1 gün. Daha belli değil, schedule çıkmadı. Ama çekmeye çalışacağım. Çünkü canım çok sıkılıyor tek başıma gezerken. Genelde diğer arkadaşlarım çalışıyor oluyor benim off günlerimde. O yüzden de çekeceğim. Yani diyeceklerim bu kadar. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle yatırım yapmalısınız. Kesinlikle. Yoksa bu hayatta kesinlikle şeye çıkamazsınız. Üst noktalara. Yani babanızdan zengin değilseniz, aileden mal varlığınız yoksa, işçi çocuğuysanız benim gibi, tamam. Kesinlikle yatırım yapmak zorundasınız. Yoksa bu hayattan çıkamazsınız. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya beğeni falan bunlar bana çok boş işler geliyor da tabii kapitalist sistemin en büyük artılarından biri de işte bu reaksiyon verme olayını da şey yaptılar. Yarış haline soktular. Yani siz beni beğendikçe ben daha çok öneriliyorum. Siz beni beğenmezseniz önerilmem. Bana yorum yaptıkça daha çok öneriliyorum. Böyle videolar çekeceğim gezerken. Böyle daha güzel. Ya zaten buranın her yeri daha güzel de. Sorry. Adam gelmiş de görmedim. Buranın her şeyi çok güzel de ben şu an mahalleye bile gösteremedim yani. Çok güzel yerler var burada. İnanılmaz. Her yeri, her gittiğim yerde çekim yasalsa çekmeye çalışacağım. Hiç sıkıntı yapmayın yani. Döndük döndük, öyle söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. İnşallah istediğiniz her şey olur bu hayatta. Yani çünkü Türkiye'deki siyasi rejimden sonra ya insanlar ne bileyim bisiklet alırken zorlanıyor ve ben buna çok üzülüyorum. Bisiklet ne yani? Bisiklet bir şey mi yani? Bisiklet bir <laughs> ne bileyim Materyal mi ya? Dalga geçmek için söylüyorum. Yani bu araba mı ki bisiklet alamıyoruz biz ya da bir scooter. Bak adam scooter'la geçiyor. Ne bileyim elektrikli bir şeyler. Ah, o yüzden inşallah hepiniz sürekli yatırım yaparsınız. Hiç bıkmazsınız. Çünkü bıkacağınız noktalar olacak. Sizi bıktıracaklar sistemde ve size her şeyinizi sattıracaklar. Ondan sonra bu psikolojide olduğunuzda kaybedeceksiniz hep. Her zaman yatırım yapmalısınız iyi şirketlere. Ben genelde yatırımlarımı yaparken günlük hayatta kullandığım ürünleri Starbucks, Tesla, Apple, ne bileyim Nvidia. Yani Nvidia çok yükseldi. O almam da şu an. Almıştım daha önce. Bu tarz şeylere günlük kullanabildiğim ve kullanabileceğim şeyleri alıyorum. Hiçbir ekonomik okuryazarlığınız yoksa sadece bunu yapsanız kazanırsınız. Sadece uzun vade. Her zaman uzun vade. Eğer ki kısa vadede kazanmak istiyorsanız kaybedeceksiniz. Net. Bugün kazansanız yarın elinizdeki parayı koruyamayacaksınız. Zaten bugünkü kazandığımız bütün paraları koruyabilmeniz için analitik düşünmeniz lazım. Örnek veriyorum. 5 yıl sonunda mesela bugünkü 5000 dolar 100.000 dolar olduğunda, örnek veriyorum, illa olacak diye bir şey yok. 100.000 dolar olduğunda o parayı koruyabilmeniz önemli. O parayla ne yapacaksınız? Mesela ne yapacaksın? Kumarda mı yiyeceksin? Ne yapacaksın? Ev mi alacaksın? Örnek veriyorum, araba mı alacaksın? Yani bunların hiçbiri yatırım değil bu arada. Evde yatırım değil, arabada değil. Türkiye'de böyle salakça bir şey çıktı. Ev yatırım oldu, araba yatırım oldu. Ya hadi ev yatırım olabilir. Çünkü dünyada nüfus artışı sürekli hızla ilerliyor ve Türkiye çok göç alıyor. Yani çok yabancı şey alıyor. Göçmen ve mülteci alıyor. O yüzden sürekli yükselmesi normal. Ama araba kesinlikle değil. Motor kesinlikle değil. Sen şimdi şöyle diyeceksiniz. Nasıl değil? 100 bin lira yatırıyorum. 3 ay sonra 150 bin oluyor. Yani şuna bakman gerekiyor. O parayla 3 ayda daha fazla para kazanabileceğin bir yer var mıydı? Ya da 3 yıl uzun vadede o parayla daha fazla para kazanabileceğin bir yer var mıydı? Örnek veriyorum, ABD borsası var mıydı? Vardı. 3 yıl bekleseydim belki de çok yüksek olacaktı. Belki de olmayacak ama sürekli yatırım yapmanız şart. Neyse, çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Öpüldünüz.